Erdoğan'ın Müslüman olmadığı ortaya çıkınca, katil, hırsız, soyguncu, terörist, darbeci olduğu ortaya çıkınca dört elle faşizme sarıldı. Kürt aşırı faşistlerine gazı veriyor, Türk aşırı faşistlerine gazı veriyor. Kavga etsinler. Kaos meydana gelsin. Öldürelim. E, kan politikası izleyelim. E, yedi Haziran iki bin on beşte başarılı olmuştu Ahmet Davutoğlu. Sonra Pelikan diye bir terör örgütü var. Erdoğan'ın finanse ettiği, e, Albayrak kardeşlerin parasını verdiği Ahmet Davutoğlu'nu devirmişlerdi. Şimdi de Erdoğan Peker'le anlaştı. E, Alaaddin Çakıcı'nın adamları arabuluculuk yaptı. E, Almanya'ya gidiyor Peker ve ailesi. Canını kurtardı. E, benim sana verdiğim listede kim varsa onları hedefle. Niye sağa sola çatıyorsun kardeş? Tayyip abi helalleşmiş Peker'le ve e, Süleyman Soylu'yu harcamaya karar vermişler. Günah keçisi yapmaya karar vermişler. Zaten e, kafasını kopartacak Peker biliyorsunuz. E, ve Süleyman Soylu on beş güne kadar e, istifa etmek zorunda kalacak. Kendisi, kendisi istifa etmezse e, A K P Yönetim Kurulu e, bir araya gelerek A K P içindeki on beş tane milletvekilinin çağrısına kulak veren Erdoğan, e, Süleyman Soylu'nun e, A K P'li olmadığını fark etti. Demokrat Parti'nin başkanıydı. Erdoğan da şerefsiz, hırsız, namussuz diyordu Devlet Bahçeli gibi. Ve e, çöktüğü bir sürü masum insan var. Haramileri her tarafa çökmüşler. Peker onları hedeflesin. Niye e, efendime söyleyeyim e, Erdoğan'ın kasasına girmiş e, mangırları almaya çalışıyor? Ayıp, çok ayıp. Bu nedenle seçmece karpuz usulü Erdoğan e, Çakıcı mafyasıyla Peker mafyasının dilinden Çakıcı mafyası anlar. E, işbirliği yaptı ve e, Sarallara dokunulmaması konusunda e, tavsiyede bulundu. Peker e, Saralları yok etmek istiyordu. Sedat Şahin'i gibi mafyaları, ondan güçlü olan mafyalardan hiç haz etmiyordu. E, Erdoğan onlara dokunamazsın, onlar benim mafyam dedi. Sen e, FETÖ'de FETÖ jargonunu kullan, benim jargonumu kullan ve masum insanlara saldır. E, halkın kahramanı ol. Daha ne istiyorsun? Aileni de canını da kurtardım. Senin Türkiye'deki servetine de dokunmuyorum. Senin çakalların serbestçe mafyalık yapabilirler bana çalıştıkları sürece. Eğer bana karşı kılıç çekersen sonra Bamsı'nın kılıcı ortaya çıkar. Bu Salih'in kılıçları. Ondan sonra iki kılıçım var benim diyor Süfyan. Keserim diyor. Ya ondan sonra Peker'le Erdoğan anlaştı. Geçmiş olsun. Zaten böyle olacağı da belliydi en başından. Ee, Süleyman Soylu'ya geçmiş olsun. Eğer canını almazsa, canını bağışlarsa Erdoğan dua etsin. Yok dosyalar varmış, kasetleri varmış filan, kim takar? Azerbaycan'da Kemalettin Haydarov en zengin, en güçlü üçüncü adamdı. İlham Aliyev yirmi dört saat içinde sepetledi. Bütün malına, mülküne yüz milyar dolar el koydu. Süleyman Soylu ondan güçlü değil. otuz yıldır Azerbaycan politikasında en büyük hırsız olan Kemalettin Haydarov beş kuruş parasız kaldı. Bu işler böyle. Erdoğan bakan tayin ediyor. Hırsızlık yapsın, soygun yapsın, zulüm yapsın. Ondan sonra biraz palazlanıp güçlenince hepsine birden çöküyor. Kendi kasasına aktarıyor. Ondan sonra yeni bir İçişleri Bakanı tayin edelim. Yeni bir temiz başlangıç yapmaya ihtiyaç var. Efkan Ala da böyle yapmıştı. Süleyman Soylu da e, itin e, bir tarafına sokulacak. Efkan Ala gibi esamesi okunmayacak adamlar. A K P'de bir sürü harami çakal var. on beş tane milletvekili değil, yetmiş tane milletvekili de rahatsız ama on beş tanesi yeter. Onlar M G K'da etkili isimler. Metin Külük zaten mafyayı yönetiyor. Dolayısıyla e, hiçbir sorun yok. Her şey normal. Ülkemizde anormal bir durum yok. Zaten kara para aklamak Türkiye'de Erdoğan'ın çıkardığı K K ile serbest hale geldi. Dolayısıyla bir suç yok. Baran Korkmaz Amerika'da suçlu. Amerika'ya da verdik. yedi buçuk yıl biz Türkiye'de ona ceza verecektik. Amerika iki yüz yirmi beş yıl istiyor. Gitsin itirafçı olsun. Türkiye'nin adaletine sığınsın. Biz yedi buçuk yılla o kardeşi Türkiye'de aklardık, paklardık, ee, canını kurtarırdık. Ama o Amerika'yı tercih etti. iki yüz yirmi beş yılla yargılanacakmış. Pazarlık etsin. Madem öyle. Zaten e, Amerika'nın kanunları Türkiye'de geçmiyor. Türkiye'de kara para aklamak e, suç. Amerika hazinesinden para çalmış. Bana ne? Kings'in kardeşler zaten hapiste. Erdoğan'ın, Soylu'nun, Egemen, e, Egemen'in vatandaşlık verdiği e, Levon Ermeni zaten hapiste. E, sorun yok. Her şey yolunda. Kontrol altında. Merak etmeyin. Ülkemizde H D P kapatılır. Bu tiyatrolar tekrar ve tekrar sahnelenir. E, bütün pisliği yapan Erdoğan yine yırtmayı başarır. Kasasında doldurur. E, mükemmel çalışıyor. Ben e, gerçekten Süfyan'ı tebrik ettim. E, ne kadar çok çakalı var bu arkadaşın. E, Süfyan mükemmel aldatıyor.
E, soygun devam ediyor. yüz otuz iki tane e, askere İzmir merkezli gözaltı yapıldı. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıkmaya Süfyan Gladio rejimi devam ediyor. Bu ahmak rejimin, bu faşist rejimin müptezel e, bir serserisi olan Fatih Tezcan e, kaçtığını ilan etti. Bugün sükse yapmak istedi, dikkat çekmek istedi herhalde. Erdoğan'ın Sedat Peker'le görüşmek için arabulucu olarak koyduğu Fatih Tezcan'ı Peker dikkate almadı. Muhatap kabul etmedi. O yüzden Çakıcı'nın adamları devreye girdi. Peker hakaret olarak kabul etti. Fatih Tezcan kim oluyor? on beş Temmuz'da milleti sokağa dökmüş, ben kaçıyorum diye aldatmış. Yine ben kaçıyorum numarasıyla kaçmamış. Ondan sonra milleti ters köşeye yatırmış. Deli. Ahmağın teki. E, gündem bile olmamalı aslında ama e, Fatih Tezcan'ın oyununa tezgahına gelmeyin diye Erdoğan'a çalışan, dolayısıyla Erdoğan tarafından korunan bu çakalın, bu pisliğin ne zaman e, cezalandırılacağı konusunda e, bir fikrim var. Erdoğan gittiği zaman Fatih Tezcan o zaman kaçar. Erdoğan kaçmadan Fatih Tezcan kaçmaz. Nokta. Ben nokta atışı yapan bir gazeteciyim. Fatih Tezcan'a kanıp da sakın dolduruşa falan gelmeyin. Fatih Tezcan insanları ters köşeye yatırmasını seviyor Erdoğan gibi. Sürklase vuruşlar yapıyor. Ben bu oyuna gelmem. Ama bazı gazeteciler dolduruşa gaza geliyorlar. Fatih Tezcan'ın kim olduğunu öğrenemediler. Cüneyt Özdemir de bilmiyor. Sen kim oluyorsun diye soru soruyor. Pardon pardon. on beş Temmuz'da Erdoğan'ın arkasında biz darbeyi bastırdık diyen şerefsiz bu. Sonra da milleti aldatan darbe oldu. Seyirciler darbe yaptı. Ben kaçıyorum siz de kaçın deyip de e, Erdoğan'ı sokağa döktüğü o zavallı masum insanların ölmesine yol açan katildir Fatih Tezcan. Öğrenin yani katilin kim olduğunu, Sadatçı'nın, El Nusracı'nın kim olduğunu, neden Suriye'ye, Halep'e gidip de Erdoğan adına teröristleri organize ettiğini öğrenin artık. Kaç sene geçti.